Herkese selamlar, Herşey Var kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok beğendiğiniz e, Counter Strike Skin Pack videosunun ikincisini çekiyoruz arkadaşlar. Bugün e, bu sefer Unlost'un kullandığı, C S G O'da kullandığı skin'i de göstereceğim. Arkadaşlar uzatmadan hadi videoya geçelim. Arkadaşlar size altta verdiğim linkten buraya geliyorsunuz. Burada Herşey Var skin pack yazını yazıyor. Bu dosyayı indir tıklıyorsunuz. Açılan sayfa zaten otomatik kendi kapanıp burada zaten bende burada gözüküyor. Siz Chrome kullanıyorsanız şu altta gözüküyor. Neyse bunu indiriyor arkadaşlar. Sonra eğer WinRAR'ınız yoksa indirmeyi de unutmayın arkadaşlar. Buraya WinRAR yazıyorsunuz. Zaten ben size altta vereceğim. Arkadaşlar ve direkt böyle bir sayfaya atacak sizi. Eğer otuz iki bit bilgisayarınız varsa şuraya, altmış dört bit bilgisayarınız varsa şuraya tıklıyorsunuz. Zaten benim yaptıklarımı yaparsınız ve WinRAR'ı indirebilirsiniz. Burada WinRAR'ı indire tıklıyorsunuz bir kere. Ve burada indirme işlemi başlıyor. Bak ben indirmeyeceğim bende olduğu için. Sonra gelen skin pack'imize sağ tık yapıyoruz. Klasöre ekle diyoruz. Sonra içindekiler arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar. Burada Unlost'un kullandığı zaten Unlost envanter diye yazmışım buraya. Ee, görüyorsunuz. Arkadaşlar Counter Strike yani bizim oyunumuza sağ tıklıyoruz. Dosya konumunu açıyoruz. Oyunumuzun dosya konumuna giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra burada Strike'a giriyoruz. Arkadaşlar sonra bunu sağa yapıştırıyoruz. Sonra bunu da sola, yani sağa yapıştırıyoruz pardon. Bunu dosya envantere giriyoruz. Modelse giriyoruz. Bunları sağ tık kopyala ya da C T R L C ile kopyalayabilirsiniz. Sonra Strike'a geliyoruz. C T R L V yapıyoruz. Bende olduğu için bunu söylüyor. Size bunu sorarsa buradaki dosyaları değiştir diyorsunuz. Sonra aynı şekilde üste çıkıyorsunuz ve models şurada gözüküyor. Şöyle çift tıklıyorsunuz ve buraya da yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar oyunumuzun daha gerçekçi olması için silah seslerini yapmamız lazım. Onun için de sonunda giriyoruz. Weapons'a giriyoruz. Bunları C T R L A ile hepsini seçip C T R L C ile ya da sağ tık kopyalayla kopyalıyoruz. Sonra Weapons'a geldiğimizde C T R L V ya da sağ tık yapıştır yapıyoruz. Burada daki dosyaları değiştiriyoruz. Sonra burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Ben videoyu burada durduracağım arkadaşlar. Oyuna geçince ee, görüşürüz. Oyunda şimdi size göstereceğim e, desenleri. Birkaçını göstereceğim. Tabancamız böyle.
Sonra size sniper'ı göstereyim. Sniper böyle. Uzatmadan göstereceğim. Taramalı sniper'ımız böyle arkadaşlar, şöyle. Sonra A U G'umuz böyle. Sesi değişik. Sonra M dört A birimiz böyle. Arkadaşlar diğer silahlarda siz kendiniz bakarsanız. Diğerleri size sürpriz olsun arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
You pull me in.